Baba, ne işin var senin burada?
Ben çok büyük bir hata yaptım. Seni çok üzdüm, özür dilerim.
Gerçekten mi?
Beni affedebilecek misin?
Çok ağır şeyler söyledin bana.
Biliyorum. Biliyorum, farkındayım. Çok sinirlenmiştim, kendime hakim olamadım. Ama sonra anladım. Sen yanlış bir şey yapmadın. Küçükken her ağladığında sana ne dediğimi hatırlıyor musun?
Yüzüne yağmur yağmış. Kalbi çiçek açmış. Boş yere üzülürmüş.
Babasının süsüymüş.
Baba.
Anne. Ben erken uyandım ama sen hala uyuyordun.
Günaydın balarım. Hiç duymamışım uyandığını.
Sen ağladın mı?
Yok, merak etme. Rüyamda ağlamışım.
Kötü bir rüya mıydı?
Değildi.
Olsun. Sen yine de unut o rüyayı. Hadi elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Tamam balarım benim. Hadi kalk hazırlanalım hadi. Ay.
Yani gece gelir gelmez uyudu diyorsunuz.
Muhallebicide bulduğumda çok kötüydü.
Hayır, babamla ne konuştuğunu da bilmiyoruz.
Suna bana da hiçbir detayı anlatmadı. Belki gelince anlatır hepimize.
Detay bilip ne yapacağız ki? Detaylık bir şey yok yani. Babam işte kovdu Suna'yı evden sonuç olarak. Bence şu an biz ne yapmamız gerektiğini konuşalım. Bence biz Suna'yı alıp artık eve götürmeye çalışalım. Burada kalmasın yani daha fazla. Zaten kusura bakmayın Nejat Bey ama başından beri çok saçma bir şeydi bu oyuna kalkışmanız.
Biz en başından beri ne yaptığımızın farkındaydık. Her şey kızım içindi. O beni en zor zamanımda yalnız bırakmadı.
Ben de onu yüzüstü bırakmam, merak etme. Elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Ne bedel ödemem gerekiyorsa ödemeye hazırım.
Ben de ondan korkuyorum zaten.
Aa. Ne oluyor burada?
Allah'ım öldük meraktan. İyi misin sen? Gel buraya.
İyi ya.
Canım güzelim benim.
Aa, bir sürü misafirimiz var. Baba, neden herkes bize geldi?
Hoppa. Neden gelmişler? Çünkü bizi çok özlemişler.
Ama biz annemle anne kız günü yapacaktık.
Bak ya. Kovuyor musun bizi Kayra böceği?
Ya, yok da parka gidecek beraber, oradan da sinemaya, değil mi bir tane?
Hı hı.
Sen emin misin böyle bir şey yapmak istediğine bugün?
Evet eminim.
Tamam.
Fıstıkım, annenle dışarı çıkmadan önce Serkan amcanla fırına gidip bize ekmek alır mısın? Hep birlikte kahvaltı yapalım.
Olur.
Çok iyi fikir.
Ben de geleceğim.
Koşma, yakalayamam seni.
Ben yine de koşacağım. Çok yavaşsınız hadi.
Çok konuşma, ısırırım yanağını.
Ben yakalayacağım seni o zaman. Tamam hadi.
İyi misin?
İyi miyim? Pardon özür dilerim sizi görmedim.
Önemli değil. Tatlım iyi misin?
İyi miyim?
Kusura bakmayın.
Yok hiç sorun yok.
Benden kaçarsan böyle olur işte Kayra böceği.
Yine kaçarım.
Yine kaçarım.
Suna sen ne yaptığının farkında mısın?
Evet. Ben Kayra'ya verdiğim sözü tutacağım. Bütün bunlar oldu diye bir de onu üzmeyeceğim.
Delireceğim ya. Sen inadına mı yapıyorsun Suna? Hı? Babam seni evden kovdu evden. Ne istiyorsun daha? Ne olması gerekiyor?
Suna bak, bu işin devam ettiğini öğrenirse babam seni asla affetmez.
Af dileyen kim ya? Ben affedilecek bir şey yapmadım ki. Ayrıca şu saatten sonra babamın ne düşündüğü umurumda bile değil. Eve de dönmeyeceğim. Tabii sen bitirmek istemiyorsan.
Tabii ki istemiyorum. Sen ne karar verirsen ver arkandayım.
Kafayı yiyeceğim ya. Yok ben gerçekten kafayı... Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz şu an ya?
Ben ne yaptığımın farkındayım abla.
Sen ne yaptın biliyor musun? Sen babama kocaman bir yalan söyledin. Yetmedi bizi de dahil ettin bu yalana bir güzel. Ya Suna sizin fotoğraflarınız dergiye çıkıyordu dergiye. Ya babam sana azıcık küçücük kızmış çok mu ya?
Kovdu beni abla. Kovdu. Her şeyi ona anlatmama rağmen beni kapının önüne koydu. Bana...
Ne?
Böyle istedi. Böyle olacak. Şimdi daha fazla söyleyecek bir şeyiniz yoksa benim Kayra'yla programım var.
Sakin olsak, daha yapıcı konuşsak birbirimize diyorum.
Sen yine aynı şey yapıyorsun, farkında mısın? Yine Suna'yı değil, Nejat'la Kayra'yı düşünüyorsun. Yine aynı şeyi yapıyorsun, çok güzel.
Kararım değişmeyecek.
Kalk Rafet gidelim, ben Suna'nın böyle kendini perişan etmesine dayanamayacağım. Hadi kalk.
Saniye dur ya.
Kalk. Yok yok, konuşacak hiçbir şey yok artık.
Bu olmadı Suna. Hem de hiç olmadı. Bak bana. Her şey yoluna girecek, sana söz veriyorum.